Evet, şimdi İyon kentlerinden biri Milet'teyiz. Milet, milattan önce 5. yüzyılda Perslerin tahribatı sonrası tekrar inşa edilmiş. Ama aslında tarihi daha eskiye dayanıyor. Antik liman kenti Milet, Doğu Ege'nin ekonomik ve kültürel bir merkeziymiş. Şimdi içerideyiz ve şöyle yukarı doğru gidiyoruz arka planda.
Bizans'ın yaptığı kale.
Burası İyon kentleri olan Pirene, Efes ve Milet üçlüsünün Milet'i. Thales ve Anaximander'in yaşadığı yerlerden bir tanesi Milet. Evet, şöyle gidiyoruz yukarı doğru. Bundan sonra Didim'e gideceğiz. Bakalım nereye doğru çıkıyor bu yol. Yukarıdan tiyatroyu göreceğiz, amfitiyatroyu.
Çok güzelmiş ya.
Evet, tiyatro yavaş yavaş kendini gösterdi.
Böyle var tiyatro.
Evet. Evet, Milet'in 15.000 kişilik tiyatrosu.
Wow. Bak. Buradan belki çıkabiliriz. Şuradan çıkabiliriz belki.
Burası Bizans döneminde yapılmış kale. Geçitler.
Delfion. Buradan Didim'e doğru yürüyüş yolu var. Yürüyüş yolu.